Previously on Lost.
Has anyone seen Ethan? Yeah, yeah, he went to get some wood. Took off on the path to the beach. Where's Charlie? Went after Claire. Footprints. Three distinct sets all over the place. Looks like...
Ne seyrediyorsun yavrum? Hop!
Ne yapıyorsunuz Burhan Bey ya?
Ama ex kayınpederinin muhabbeti çok sıktı. Şimdi klasik müzik açtılar, televizyon izliyorlar. Ben de sana takılayım dedim. Benim odamda televizyon yok biliyorsun.
Burhan Bey, anladım da ben bu akşam e, yalnız kalmayı ümit ediyordum. Ayrıca da ne bu samimiyet Allah aşkına, yatağa tırmanmalar bilmem ne. Lütfen gider misiniz kendi odanıza?
Ne yapıyorsunuz? Ne seyrediyorsunuz? Ha?
Gel, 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 gel. Muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Gel ha bak bile. Eşine.
Ne bu? Mevzusu ne? Ha? Aşkın film mi?
Ee, yok, dikkat ettiğim kadarıyla ıssız adaya düşmüş insanlar bu. Doğru mu?
Hii, yazık, Allah korusun ıssız adamı.
Aa, Makbule, ıssız adaya düştüğün zaman yapacağın şey şu. Ee, daşlarla sos yazacaksın.
Taşlarla mı?
Evet, daşlarla bunu ıssız adaya düştüğün zaman kesinlikle yapmalısın Makbule.
Tamam.
Ya lütfen siz başka bir yere gider misiniz sohbet etmeye?
Üf, bir sus. Burhan Bey, ıssız bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız üç şey nedir acaba? Bak güzel soru değil mi?
Güzel soru. Bir uydu telefonu.
Bir.
Evet. İki, deniz suyunu içme suyuna çeviren alet.
Bak, aa, nasıl düşündü ya?
Şimdi sen aklı bak, üçüncüsü geliyor.
Ha.
Seni alırdım yemek yapmak için.
Ya! Ben de aynı sebeplerden sizi alırdım Burhan Bey. Ben de aynı sebeplerden sizi alırdım yeminle.
<laughs> Tabii ki beni alacaksın. Kim o zaman sos yazacak? Gerizekalı.
Ya lütfen, lütfen. Burhan Bey, Burhan Bey.
Evet.
Makbule abla.
Söyle.
Lütfen başka bir yere gider misiniz? Bak delireceğim artık ha. Lütfen gidin, çıkın odamdan.
Bu gerizekalıyı almazdım. Bunu almazdım çünkü bu huysuzun teki. Orada adada tek başına bu söylene söylene giderdi. Bunu almazdım ben ha.
Tabii canım, yemek de yapamıyor ama. Bir şey diyeyim. Burhan Bey, orada ne güzel taze taze kalamarlar vardır değil mi? Kocaman kocaman.
Aa, sen şeyi biliyor musun?
Ne?
Tarator sosu yapmayı.
Klasik taratorda.
<laughs> Sos deyince aklıma geldi.
Ya sostan mı geldi? Ya ne alakası var ya? <laughs> Allah.
Ee, şimdi aklında tut o zaman. Ee, bayat ekmek içi.
Evet.
İki, e, sarımsak.
İki. Kaç diş?
Dört diş falan yeter.
Dört.
Zeytinyağı. Ondan sonrasında e, sirke.
Sirke var mı sirke? Klasik taratorda vardır çünkü.
İsteğe bağlı, isteğe bağlı.
Evet, evet.
Sirke. Ay! Ana! Ay eriyorum ben Ay çok fenayım. Of, ölüyorum ben. Ay ölüyorum ben. Ay çok fenayım. Kurtarın beni ha dostlar.
Ne oluyor Burhan Bey? Niye bağırıyorsunuz? Annemler uyanacak ya.
Of çok fenayım yavrum.
Ne oldu yine?
Klostrofobi geldi bana.
Klostrofobi mi geldi?
Evet. Böyle yatıyordum. Birden uyandım. Hücre gibi geldi bana. Küçük odam var ya benim, ondan herhalde daraldım, bunaldım. Onun için attım kendimi buraya.
Ee yani?
He, ben burada yatacağım.
Yapmaya?
Senin yanında değil, gerizekalı. Sen de git benim o küçük şirin odamda yat hadi.
Hani hücreydi?
Ay olur mu canım? Çok cozy bir ada. Sen git orada yat, ne kadar cozy olduğunu anlarsın.
Ya Burhan Bey gidin odanıza yatın ya. Saat dört hadi.
Aa, ben burada yatacağım ferah ferah.
Ya Burhan Bey niye bana böyle işkence yapıyorsunuz? Lütfen gidin yatın odanıza lütfen ya.
Aa, yok, aa, yok. Ben burada yatacağım şimdi.
Aa, abarttınız ama artık ha. Ya Burhan Bey ben nasıl gidip sizin odanızda uyuyayım? Iy, çarşaflar falan değişmeden.
Ay değiştiriversene evladım, eline mi yapışıyor?
Bu saatte mi?
Ya,
Gidip çarşaf mı değiştireyim bu saatte? Burhan Bey... Ya siz ne rezil, ne kepaze bir insansınız ya. Ne pis bir insansınız siz ya.
bana bak. Benim çok üzerime gelindiği zaman ben çok saldırganlaşıyorum. Bende çünkü klostrofobi var. Ve önüme kim çıkarsa hırtlağına sıkıyorum. İnanmıyorsan git eski kocana sor. Git nerede yatıyorsan yat. Ben burada ferah ferahmış. Ay cümlenin ortasında uykum geldi. Ay. Hmm. Hmm. Ya bir uyuyana senin saygın yok mu? Ne bu takır tukur takır tukur, bir uyuyana saygın yok mu senin?
Burhan Bey, sayenizde yastıkla battaniye aldım. Gideceğim salonda, kanepede böyle uyumaya çalışacağım sabaha kadar.
İyi geceler hacı. İyi uykular. Ay! Ay!
Annem evde mi?
Yok, dayımla birlikte dışarı çıktılar. Sacit'ten Şahika akşam yemeği yiyecekler ya.
Eninde sonunda gelecekler.
Bana bak, mum falan da koydum ya. Güzel oldu mu? Romantik oldu. Başka bir şey daha koyayım mı ha? Baksana.
Ya Makbule abla, benim sinirlerim çok bozuk, tamam mı? Sen bana hiçbir şey söyleme, bana bulaşma, ben gideceğim odama yatacağım. Tamam mı? Sessizlik istiyorum.
Aman ya. Ha, odan da şey... Ay, asabi olacak şimdi ya.
Rastago! Raga! Rastago! Raga! Aa, hoş geldin canım, çekinme gel.
Burhan Bey, bunlar sizin çamaşırlarınız mı?
He, benim odaya sığmadı da.
Anladım.
Hayır, bir şey senden rica edebilir miyim? Ben bu akşam da burada kalsam, sen küçük odada kalsın ha hacı.
Ya Burhan Bey. Ya tamam ya, tamam, ne yaparsanız yapın ya. Ben istemiyorum, çıkacağım bu odadan zaten. Sizin olsun, siz taşının, ben de öteki odada uyuyacağım gerçekten. Bitti ya, tamam, buyurun, buyurun, Allah aşkına buyurun.
Ay hiç gereği yoktu ama.
Ya gerçekten.
Vallahi olmaz.
Yok vallahi Allah aşkına ya, taşın ya.
Aa, mahcup ediyorsun ama beni.
Mahcup?
Aha.
Hadi ya.
Evet.
O zaman al donlarını ve çık odamdan!
Ay çok geç oldu ama laf ağızdan bir kere çıkar. Burası benim odam. Ay çok tatlısın canım kardeşim. İstediğin zaman bu odaya gelebilirsin. Randevu almak şartıyla ama. Alo! Kapıcılara söyle eşyaların yerini değiştirsinler ya. Rastago! Ost! Rastago! Ben sana söyledim. Bir Burhan Altıntop kolay yetişmeyi. Beni hiçbir zaman yenemezsin. Rastago! Üst!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.